Duydun mu sesi?
O neydi?
O sesler ne ya?
Kedi yavru sesi geliyor.
Kedi sesi.
Bir şey diyeceğim, bir dakika dur. En son eve siyah bir kedi girmişti.
Aşağıdan.
Bir dakika dur, hayır hayır bir dinle beni.
Ama bir ses geliyor.
Eve siyah bir kedi girmişti, hatırlıyor musun sen?
Elif bir de Poyraz gel, Poyraz gel.
Şuradan şöyle tırmanmıştı yukarıya doğru. Perdeleri parçalamıştı.
Onun ne işi var içeride?
Eğer o geldiyse var ya ben kaçıyorum evden. Ben kaçıyorum evden.
Elif yemin var ya bir içeri girdi, o perdenin tam tepesine çıktı.
Siyah bir kedi var. Bu sitede yine o geldi. Elif sen yatıyordun Elif. Gece senin odana bile çıktı o kedi, çok korkunç.
O mu acaba?
O olabilir.
Anne o sesi ben biliyorum.
Bakalım mı?
Ama bir dakika, şş, bir dakika. Şş.
He.
Bir dakika.
Anne çöp kutusunun yanında dört tane var.
Geliyor. Geliyor geliyor. Nereden geliyor? Sesler nereden geliyor Elif?
Aşağı geliyor.
Kedi sesleri geliyor.
Aşağıdan geliyor.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Elif dağılmamız lazım anneciğim. Bu yavru kedi sesine benziyor. Bak şimdi sen nereye bakıyorsun biliyor musun? Şu kapının önüne bakıyorsun. Ben mutfağa bakıyorum. Haydi bakalım. Baba, babası sen de.
Anne ben korkarım ya.
Sen de hadi.
Dur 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 dur.
Sen korkar mısın oradan?
Dur ben Poyraz'ın burnunu sildim.
Nerede acaba? Dur Elif ben bakayım bir dakika. Bu kapıdan geliyor olabilir mi? Elif bir çık bakalım. Elif yavru kedi sesleri geliyor.
Oradan gelmiyor.
Bir dakika. Yok buradan gelmiyor gerçekten de. Bu kedi sesleri nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Bulabildiniz mi?
Oradan gelmiyor.
E nereden geliyor?
Buradan geliyor, buradan.
Aşağıdan geliyor.
Ciddi misin?
Evet.
Nereden geliyor? Baktınız mı? Ben bulamadım.
Anne aşağıdan geliyor.
Aşağıdan geliyor.
Bir dakika dur dinleyeceğim. Bir saniye. Bir dakika.
Ya Allah Allah.
Gerçekten oradan geliyor. Aşağıya bakmamız lazım.
O evin içine mi girmiş acaba?
Evin içinde Elif yavru kediler olabilir.
Gel Poyraz gel gel gel.
Eyvah.
Gel.
Elif bir bakalım aşağıya.
Bana bak, o, eğer o siyah kedi ne yapacak?
O siyah kedisi var ya, eyvah ben bittim yani. Elif ben ondan çok korkuyorum Elif. O çok kötü.
Anne gözleri sapsarı.
Elif bir dur, Elif bir sus.
Evet o...
Bir sus, bir sus, bir sus.
Şşş. Bir dakika. Geliyor evet.
Aşağıdan geliyor.
Hem de bir tane de değil.
Gel Poyraz gel.
Elif bu bir tane kedinin sesi değil. İki tane mi? Bilmiyorum. Birden fazla. Birden fazla kedi var burada. İyice bir arayın bakalım her yere. Poyraz. Poyraz kediler var mı burada? Bu odaya bakalım. Poyraz Elif'in oyun odasına mı girdi acaba? Buralara bir bakalım arkadaşlar. Burada olabilir mi? Yok. Nerede bunlar? Masanın altında mı acaba? Elif nereden geliyor bu sesler? Duyuyor musun? Ben şu bahçeyi açıp bir bakayım ya. Bahçede olabilir. Bir dakika dur. Buradan mı geliyor acaba? Evet. Galiba oradan geliyor. O taraftan bir yerden geliyor Elif. Burada mısınız?
Evet.
Gel gel. Oradan bir yerden kedi sesleri geliyor. Görüyor musun? Bak dinle Elif. Dinle.
Aa.
Evet oradan geliyor, duydun mu? Hadi gel. Gel bakalım, gel gel. O tarafa doğru gidelim. Baban nerede? Baban nerede Elif? Gel bakalım. Koş koş babana da söyleyelim. Poyraz ne yapıyorsun ya üstüne bir şey. Ay!
Allah seni ne yapmazsın ya? Ya ödümü kopardın.
Buldunuz mu? Bul.
Oradan, oradan geliyor sesler, oradan.
Nerede? Burada mı?
Ha, ya bahçeden geliyor, bahçeden geç.
Bahçeye bahçeye. Elif çık, Elif çık.
Çabuk çabuk çabuk. Açın bakalım şurayı.
Poyraz dur, Poyraz dur.
Elif galiba.
Oraya hırsız girdiyse.
Kelepçe mi takacaksın?
Dur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba bahçede yavru kediler var Elif.
Basma yere basma. Gel gel kucağıma gel.
Elif galiba. Işık var mı yanımızda?
Gel kucağıma gel. Var. Telefon ışığı aç, açarız.
Telefon ışığını mı açıyoruz? Hadi bakalım. Poyraz al bakalım kucağına babası.
Ve çok sinir.
Elif sen de çık bakalım. Geçin bakalım şöyle. Şşş, sesler yakından bir yerden gelmeye başladı.
Yine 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 yine.
Nerede?
Gel. Bir hava çekiyor içeri.
Ciddi misin?
Elif Elif kaçmasın.
Orada mı gerçekten?
Ne burada burada.
Orada mı gerçekten? Elif nerede? Bakayım. Ha nerede? Ben göremiyorum.
Ama orada.
Aa kaçtı. Aa orada bak sandalyenin altında. Bakın gözleri parlıyor.
Sandalyenin altında bir tane var. Evet, gözlerinin ışık çıkıyor. Aa! Evet, yavrular nerede?
Hani hani hani.
Dur.
Burada yavru da olması lazım.
Dur bakacağız dur.
Yavrular da var galiba.
Galiba yavrusu var bunun.
Hadi yavrulara da bakalım dur. Burada galiba yavru kediler de var arkadaşlar. Ama neredeler acaba? Siz oraya bakın, ben de buraya bakıyorum, tamam mı?
Ben de ben, ben de
Elif gel. Gel biz buraya bakalım. Bunun içinde olabilir mi?
anne anne.
Yavru kediler. Yo. Hayır Elif burada değiller. Buradalar mı?
Şurada da olabilirler.
Tuba, Tuba, Elif, Elif.
Ne oldu?
Gelin, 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 gelin.
Oradalar mı? Orada galiba yavru kediler var Elif.
Gelin yavru kedi var. Yavru kedi var. İki tane hem de.
Nerede? İki tane yavru kedi mi?
Bak. Bak.
İnanmıyorum Elif.
Bak.
Nerede?
Şuraya bak.
Aa, gördüm. Hayır, bunun altında. Burada Elif.
Gördün mü? Bak buradalar bak.
Burada iki tane yavru kedi var.
Bak.
Ya.
İki tane minik misafir var.
Pis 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 pis. Aa, burada işte. Evet.
Biraz daha ince, biraz daha ince net gözü. Bak buraya koy buraya. Kamera buraya getir.
Burada, burada, burada görüyorum. Tam yanındayım şu anda. İki tane var.
Bana bak annesi çok ters ters bakıyor.
Annesi nerede?
<laughs> Sandalyenin altında.
Bana saldırıyor. Ay çok kötü bakıyor gerçekten de.
<laughs> Vallahi öyle bir ters ters bakıyor ki.
Bir şey diyeceğim. Hadi mama verelim bunlara. Elif mama var mı evde? Mama verelim.
Şu an sen mama basıyorsun.
Ne? Ha nerede?
Bak.
Aa, sen buraya mama koydun mu zaten?
Allah Allah. Tabii ki ya mama, suyu, her şey burada.
Aa inanmıyorum. Burada arkadaşlar kediler bahçemize geldiği için zaten Sadık abiniz hep koyuyor buraya mamayla su. Ama yavru kediler de varmış. Ayakların ıslandı senin. Ne yapıyorsun gece gece? Yavru kediler bunlar yer mi acaba?
Baba şu.
Ne dersiniz? Gel bakalım pisi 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 pisi. Yiyor musun? Annesi nerede? Orada. Hadi gel pisi pisi gel. Gel bak mama getirdik size.
Ve şöyle yaklaştıralım.
Bak. Elif yemeyecek galiba. Elif yavrulara bakar mısın Elif? Üşümüşler ya.
Anne çok ters bakıyor.
Elif bunları şimdi şey yapmayı ne dersin?
Aa, gel gel gel.
Kedi evi. Kedi evi yapalım mı? Heh?
Evet.
Yapalım mı?
Evet ama şimdi.
Bunlar burada üşümüşler baksana.
Şimdi şimdi.
Şimdilik ne yapalım biliyor musun? Bir tane kolinin içerisine koyalım onları. Evin içine alalım mı? Bu gece hava çok soğuk.
Evet. Ay hava çok soğuk.
Evet hava gerçekten çok soğuk. İçeri gitmemiz lazım ama bu yavru kediler burada üşüyecek, olmaz ki öyle. Baban nerede?
Evet.
Babanı çağıralım. Hadi gel. Koliyi alalım. Kolinin içerisine alalım onları.
Evet.
Gel.
Kedileri
Hadi bakalım gel pis pis pis.
He bir yiyorsa alsanıza.
Gel pis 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 pis. Gel. Gel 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 gel. Hadi gel kolyenin içerisine gir. Ay üşümüş, anneleri nerede ya? Hiç yerinden kımıldamıyor. Saldıracak diye de korkuyorum. Hadi gel pis pis gel. Poyraz neredesin? <laughs> Ablanın ayakkabısını mı giydin sen ya?
Şimdi biz bunları nasıl alıp bir şey
Alalım kolinin içerisine, günah ya.
Evet.
İçeri alalım değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? İçeri alalım çünkü hava gerçekten çok soğuk bu gece.
Tamam o zaman o zaman o şerefi sana bırakıyorum. Annesi orada sıkıyı salsana.
Hep bana bırakıyorsun. Önce annesini alalım o zaman.
Ay ayaklarım şu içine kaldı.
Önce annesini alalım. <laughs> Terlik yok mu Allah aşkına ya?
Ay Poyraz'ın ayakkabısına baksana.
Poyraz <laughs> Elif'in ayakkabıları.
<laughs>
Poyraz, Poyraz kedi nerede? Kedi nerede Poyraz? Nerede?
Poyraz eğil eğil bak burada Poyraz.
Göster. Eğil bak nerede?
Bak bak eğil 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 bak bak orada bak bak orada bak orada bak.
Poyraz, o kedinin adı Pati.
Nerede?
Gördün mü?
Gördü galiba Elif. Tepkilere baksana.
Pisi.
Miu bak, miu diyor bütün kedilere.
<laughs>
Orada mı? Yavruları nerede?
Poyraz bak. Bak bak burada ne var bak.
O yavruları görmedi babası, yavruları göstersene.
Aa yavrular gitti yerine herhalde.
Gitti mi? Korktu. Aa, bir tanesi burada.
Evet. He?
Bir tanesi burada. Bak. Bak bir tanesi orada. Bak bak görüyor musun?
Bak burada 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 bak.
Altında kaldır kaldır kaldır.
Bak bak. Bak gördün mü?
Korktu korktu korktu.
Aa.
Aa nereye gittiler?
Aa gelin gelin uzaklaş uzaklaş.
Nereye gittiler?
Annesinden uzaklaşmasın. Gel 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 gel.
Gidiyorlar. Korktular.
Hayır hayır hayır. Gel gelin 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 gelin.
Çık çık içeri gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Gel.
Hadi gel.
Gel ben şimdi onlara güzel bir mama yapacağım.
Hadi bakalım gel mama hazırlayalım o zaman kedilere.
Yaş maması.
Nerede?
Dur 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 dur.
Yaş mama nerede? Yaş mama var mı?
İçeri alalım mı?
Yaş mama ben gündüz verdim, şimdi gidip alacağım. Hemen hemen alacağım.
Anne yavruları var, yavruları çok üşüyecek.
Tamam.
Ben şimdi alacağım onları. Güzel.
Baban alacak onları içeriye.
Gel.
Yarın da kartondan ev, yap ev yapalım mı?
Alacak mısın baba gerçekten?
Kedi evi.
E, alacağım söz. Yarın karton yarın karton evi yapalım.
Kedi evi yapalım.
Ama alacaksın bu akşam.
Tamam. Bu akşam alacak onları.
Bu akşam hayır ben mamasını verdim.
Mama, mama verdin ama onlar üşümez mi orada?
Baba üşüyor.
Elif.
Aa ne yapayım? Yatak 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 yoksa.
Elif bak bak şş, bak. Elif ne yapacak biliyor musun? Tak bunu. Kedi kılığına gireceksin, tamam mı? <laughs> Kedi kılığına girip onları alacaksın Elif, tamam mı?
Hayır korkarlar, hayır hayır.
<laughs> Şaka yapıyorum Elif. Bunlar bu maskeyi görse derler ki bu ne böyle? Canavar gibi bir kedi bu. Poyraz'a bak, Poyraz'a, Poyraz'a bak.
Ben en çok kurbağaya benzetebilirim kendimi.
Kurbağa mı? Ay Elif ya. Ay <laughs> Elif. En sevmediğim hayvan ya.
Elif. Şimdi ben burada uzanacağım.
Bu ne?
Ben şimdi burada uzanacağım, kesin buraya gelirler.
Ay ödüm koptu. Gelecekler mi dersin?
Kesin gelirler.
Yavru kediler. Poyraz bu ne? <laughs> Elif ödüm koptu ya. Ay şunun tipine bakar mısın Elif?
Elif ne yapıyorsun?
Poyraz çıkar onu, çıkar anneciğim. Aa, ya bu çok yaramaz Elif. Sen niye böyle hareketler yapıyorsun? Sen, sen, sen niye böyle yaramaz hareketler yapıyorsun ya?
Gel buraya. Gel buraya.
Bak babası yakalayacak şimdi onu.
Gel buraya.
Anne hadi oynayalım, sen tek elle.
Voleybol mu?
Bu kim?
Elif bak sakın atma Elif. Elif ay.
Bu kim?
<laughs> At.
Hadi bir daha takalım. Gel bir daha takalım. Dur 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 dur.
At hadi. Ay Elif ya.
Bak bak böyle böyle Poyraz.
Yüksekten atacaksın, yüksekten.
He şimdi ben buradayım bak.
<laughs> Şş, Poyraz'a bak.
Böyle.
Aa kafama geldi.
Dur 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 bak.
Ya kafama niye atıyorsun ya?
Bu da kim?
Ay!
Bir de tokat alacağım.
O da neydi? Hadi Poyraz.
Heh, tamam, girme moduna girdi.
Poyraz. Dur ben bir bakayım son defa kedilere. Geldiler mi acaba, ne dersin? Bakayım dur. Ay kapıyı da öyle kapatmışsınız ki. Geldiler mi acaba? Pis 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 pis.
Bu ay ay küçük bay.
Yok. Yok görünmüyorlar. Hii, Elif. Yarın ne yapıyoruz biliyor musun? Yarın kartondan ev yapıyoruz kedilere, tamam mı?
Gel.
Bu gece çok
Gelsene buraya.
Yarın kartondan ev yapacağız.
oldu.
Gelsene, gelsene.
Şimdi bir durun. Gel gel gel, çok soğuk. Geç geç geç.
Hemen dışarı kaçıyor hemen.
Oo çok soğuk Poyraz gerçekten.
Sen de sen de sen de sen de.
Kediler burada yok. O yüzden biz şimdi içeri gidiyoruz.
Yapma.
Yapmayın, dur kavga etmeyin ya.
Yapma yapma. Aa, iş yaparken içim geçmiş ya. İnşallah ben uyurken çocuklar evi dağıtmamışlardır. Ha? Bu dolabın hali ne ya? Ya bu dolabın hali ne ya? Elimde de temizlik malzemeleriyle kalmışım, uyuyakalmışım ya. Bu ne? Şöyle hemen sıkmam gerekiyor. Kesin bunlar Poyraz'ın içi. Poyraz! Poyraz! Sadık! Ne yapıyorsunuz siz ya Tuğba? Sen ne yapıyorsun ya? Hiç ilgilenmiyor musun bunlarla? Bu ne ya? Geçmiyor. Of! Kendi yaptığınızı kendiniz yap düzenleyin artık ya.
Annemiz uyandı galiba. Kalk kalk. Annemiz uyandı, geliyor vallahi.
Bu ne ya? Benim çocuğumla uyuya mı kaldın sen he?
Anneciğim ya evet evet.
Ne yapayım?
Sadece Ela'yı kucağına aldı.
Ver şu çocuğu bana.
Bir şey olmaz. Elif anne.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Elif anne ya bir şey olmaz. Niye böyle yapıyorsun sen ya?
Ver bakayım şu çocuğu bana, bak düşecek birazdan.
Aa düşmez düşmez.
Hayır tamam tamam ben sana sütünü vereceğim.
Sizin almanız yasak.
Tamam düşmez.
Bu kadar.
Eyvah sizin almanız yasak diyor. Ela'yı da sevemiyoruz annemizin korkusundan ya.
Al şu çocuğu bakayım.
Ne oldu anne ya?
Ne oldu?
Niye veriyorsun ki şimdi? Niye aldın, niye veriyorsun?
Vaz mı geçtin?
Ne oldu? Eyvah galiba mutfağı gördü. Dağınıklığı gördü galiba.
Bu yaptı, hiç boşuna bakma.
Ben yapmadım, o yaptı vallahi.
Bak.
Anne o yaptı.
Şeyleri kim yiyor kızım?
Poyraz yedi anne, Poyraz yaptı. Poyraz, ben yapmadım anne. Eyvah çok sinirlendi galiba. Dondu kaldı.
Ya ben uyurken buralar tertemizdi, bu evin hali ne?
Anne vallahi o yaptı, ben yapmadım. Bir de Poyraz yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım. Terlik almaya gitti.
Aha. Kaç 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 kaç.
Eyvah hangimizi kovalayacak sence?
Ben, bence ben, ben, benim kucağımda çocuk var.
Seni mi beni mi? Ben odama gidiyorum vallahi, geliyor.
Benim kucağımda çocuk var.
<gasps> İki tane terlik aldı geliyor. Anne ben bir şey yapmadım. Ayaklarına giyiyor galiba. Dönmeyecek galiba bize. Anne ben bir şey yapmadım gerçekten, o yaptı. Tamam tamam anne gel.
Tamam madem sen bir şey yapmadın gel bir de senin odana bakalım.
Evet anne. Evet evet.
Peki buraların hali ne ha? Ne buraların hali?
Anne tamam toplayacağım masamı ya.
Bu ne? Bunu ne zaman giydin sen?
Anne onu yedim orada bırakmışım ya.
Ödevini yaptın mı?
Ödevim hayır bitmedi anne, yapamadım.
Aferin. Peki sabahtan beridir ne yapıyorsun sen bu odada?
Anne baksana Poyraz yapıyor. Bütün yaramazlığı o yapıyor ya. Sen de gelip bana kızıyorsun ya.
Peki burada kitap okumuşsun da niye burada bırakmışsın?
Anne tamam ben odamı toparlayacağım, tamam mı?
Ya da gel gel gel. Bak ben bunları çıkarttığımda hep iz yapıyor.
Hayır. Bunlara karışamazsın. Ben bir kere bunları çok seviyorum.
Hep iz yapıyor ya.
Ay, hayır.
Hep, hep iz yapıyor ya. Çürüme gel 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 Poyraz Seninle işim bitmedi.
Poyraz anne çağırıyor seni Poyraz.
Anne anne.
Annemiz seni çağırıyor. Poyraz ne yapıyorsun? Anne ne diyeceksin bana söyle. Poyraz'a kızma tamam, ne oldu söyle anne.
Gel bakayım şuraya.
Gelmiyor la. Laf da dinlemiyor ki Poyraz. Çok yaramaz.
Başrol.
Başrol evet bence de. Baş yaramaz bu işte.
Ben bıktım artık ya.
Hii, eyvah.
Vallahi ne işim var diyorum.
Karıştı.
Allah Allah.
Eyvah ya.
Sen neredesin ya?
Sen niye bağırıyorsun ya?
Ne oldu?
Abim de bağırıyor.
Sen neredesin?
Ne oldu?
Niye ben hep bakıyorum bu bebeğe?
Aa.
Çünkü benim bu evde senle mi uğraşayım? Senle mi uğraşayım? Peki başrol nerede başrol? He, çık bakayım şuradan. Ben güzel bebeğime veririm şu sütü.
Al. Al.
Bakalım şu sütü.
Çok biliyor vermeyi.
Anne sen ver, sen ver. Bence de sen ver anne sütünü.
Ah!
Ne oldu? Sıcak süt mü vermiş kardeşimize?
He he he. İlk kez çocuğa süt veririm.
Yakmış, yakmış çocuğu, yakmış ya.
Eyvah. Ela'yı mı yaktın? Ne yaptın? Sıcak süt mü verdin? Ne yaptın?
Hayır canım, her zamanki süt ya.
Bir dursun bakalım.
Ne oldu anne? Niye? Ne diyeceksin ki?
Şimdi sen oraya. Sen oraya git.
Oh canıma da değsin.
Fışık.
Oh canım.
Sen!
Ne oldu?
Ortancı rol. Odanı toplamaya.
Ben nereye? Ya of ya, yine odamı ben topluyorum.
Başrol.
Bıktım ya.
Ne?
Ne?
<laughs>
Bak ne diyor anneye?
Koridoru topluyorsun.
Anneye ne denmez.
Halılarını düzeltiyorsun. Ve her yeri süpürüyorsun. Bu kadar.
Biz, biz gidiyoruz Poyraz'la. Dışarı top oynamaya gidiyoruz.
Hayır, annem sana görev verdi bir kere.
Ha anne, ben burayı toplasam top oynamaya gider miyim?
Tamam ver.
Gönderme anne, gönderme anne, gönderme. Önce burayı toplasın.
Sen ne bakıyorsun ya? Sen sanki çok bir işe yarıyorsun da bir de onda suç atıyorsun.
Ben ne
Oh.
Git kızım, git oğlum, git, git oynamaya
yaptım ya?
Oh.
git. Sen şimdi
Aa!
Oh.
buraya topluyorsun, bir de buraya topluyorsun.
Oh. <laughs>
Bu kadar. Bu kadar.
Bana ne ya? Bana ne ya? Niye ben yapıyorum ya?
Poyraz çak. Poyraz çak.
Başrol sen de git.
Çak.
Hadi oğlum, arkadaşlarınızla kafeye gidebilirsiniz.
Anne. Anne.
Oh.
Hatta gelin size iki yüz T L vereyim.
Anne bir dakika, bir dakika.
He?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Para da ver, para da ver, para da ver.
Anne, abim arkandan ne dedi biliyor musun?
Hayır.
Söyleyeyim mi önce sana onu?
Asla demem, asla.
Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Poyraz annem uyurken hadi gel evi dağıtalım dedi ya.
Asla öyle bir şey demedim, vallahi demedim.
Evet bak.
Bak vallahi diyorum, asla öyle bir şey demedim.
Çabuk mutfağı toplamaya.
Anne vallahi ben öyle bir şey demedim.
Dedi anne, dedi dedi dedi.
Tamam ben gidiyorum ya.
Oh oh canıma da değsin o.
Ama var ya seninle görüşeceğiz ha.
Anne beni tehdit ediyor ya. Beni tehdit ediyor.
Senle ben de görüşeceğim, merak etme.
Anne ben bir şey yapmadım. Beni tehdit ediyor.
Tamam güzel.
Oh canıma da değsin.
Sakin mutfak benim işim.
Oh.
Sonra merak etme, ben seni diskoya götüreceğim. Ben seni her yere götüreceğim.
Tamam tamam. Ya niye bağırıyorsun ya?
Orayı her zaman boş.
Tamam ben şimdi masamı.
Boş beleş.
Tamam. Tamam topluyorum. <laughs> Poyraz da anneye vuruyor ya. Çok komik ya. Ay bu ne ya? Her yer birbirine girmiş. <gasps> Abim evden kaçtı galiba. Kapı sesi geldi. Anne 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 anne. Abim evden kaçtı, gördün mü? Evet. Abim evden kaçtı. Futbol oynamaya gitti, maç yapmaya.
Ver benim hırkamı ver. Benim hırkam nerede?
Anne koş. Koş anne, yetiş anne yetiş.
Hırkam nerede?
Anne hırkayı ne yapacaksın? Anne boş ver hırkayı.
Hırkayı çıkar.
Gerekiyor.
Anne bilmiyorum hırkan nerede ya? Hırkayı arayacaksın, abimi bulman lazım. Anne ne oldu? Hırkayı mı arıyorsun? Heh, buldu galiba hırkasını. Anne giy giy giy. Abim maç oynamaya gitti arkadaşlarına. Ne dedi biliyor musun? Telefonla konuşuyordu. Ben duydum, ne dedi biliyor musun? Annemi kandırıp boşluğa getirip de ben evden çıkacağım dedi. Ya sen hiç merak etme kanka, yoldayım geliyorum. Nasıl olsa annemi çabuk ekerim ya dedi. Annem bir telefona da aldı mı?
Kim öyle bir şey dedi? Bir kere ben gitmedim, buradayım.
Bir şey yapmadım gerçekten.
Anne gördün mü bak.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? Şu odadan gel gel gel.
Eyvah! Yine olan bana oldu.
Şu araba bile, şu araba bile yerden kaldırılmamış ya.
Seni mahvedeceğim. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Seni mahvedeceğim.
Bir kere bak ben dışarı çıkmamışım, bana iftira atıyor, gördün mü?
Seni var ya, seni bitireceğim.
Şu araba bile şu. Bu ne?
<laughs>
He yalandan ağla, he he yalandan ağla. Anne, anne numara yapıyor, numara yapıyor, numara yapıyor.
Ya siz ikiniz var ya. Siz ikiniz var ya.
Ya numara yapmıyorum ya. Numara yapmıyorum.
Boş beleş. Başka hiçbir şey yok.
Ya. <laughs> En olan bana oldu ya. <laughs>
Bak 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 numarada ağlıyor, bak bak bak.
Girmeyin odama, hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Bak bak bak.
Hiçbirinizi istemiyorum. Hiçbirinizi görmek istemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Odamı da toplamıyorum. Hatta daha çok dağıtıyorum. Alın size bakalım. Heh. Oda nasıl dağılıyormuş?
Ana bak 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 bak.
Al. Eyvah, annem geliyor.
Bak bütün çanayı boşalttı.
Abim beni ispiyonladı.
Heh.
Geliyor. Aa, anne ben bir şey yapmadım.
Ne yaptığını zannediyorsun kızım?
Anne ben bir şey yapmadım gerçekten de. Anne ben bir şey yapmadım.
Bak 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 bak.
Anne ne oluyor? Sen niye gidiyorsun? <gasps> Bizi odaya kilitledi.
Hep.
Bizi odaya kilitledi. Hep senin yüzünden.
Tamam. Tamam sen burayı topla.
Hep senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Niye benim yüzümden?
Tamam.
O da pırıl pırıl olmazsa bu odada yirmi dört saat geçirirsiniz.
Tamam. Tamam.
Ben, ben gelebilir miyim?
Tamam anne. Hiçbir yere gitmiyorsun. Sen benimle beraber yardım edeceksin bana.
Annecik ben gelebilir miyim?
Ben o zaman...
Gel sen gel gel sen.
Aa, ben gelmiyorum.
Aa, sen gelme. Ben de çıkacağım.
Aa.
Anne çok bağırıyorsun anne.
Ay vallahi.
Başını ağrıyacak anne. Eyvah galiba yine tansiyonu düştü kadının ya. Anne iyi misin? Anne ne oldu? Aa, annem felç geçiriyor. Aa, abi koş. Annemiz bayıldı. Hemen ambulans ara.
Gelemem şu anda. Gelemem.
Anne abi koş.
Gelemem.
Annemiz bayıldı galiba, felç geçirdi.
Bir şey hiçbir şey olmaz ona.
Eyvah evde böyle kaldı. Ben en iyisi babamı arayayım.
Ben, ben bebişe bakıyorum.
Ben en iyisi... Aa, eyvah numara yapmış bize. Aa, numara yapmış.
Bak kızına ben sana kendine arkasına konuşma öyle.
Ya arkasından konuşmadım ya.
Bak görüyorsun değil mi?
Anne sen niye böyle yapıyorsun ya?
Anne diyor kesin diyor fark geçmiş diyor.
Ama baksana şekilden şekle girdi, görseydin.
Bak bak görüyor musun ben nasıl görevimi yapıyorum anne anne bak bak bak.
Anne iyi misin? İyi değil, iyi değil, yapma, iyi değil.
Şşş. Bak ben hemen geldim bebişe mama veriyorum.
Çok sinirlendi valla.
Bebiş aç.
Bak.
Yapma yapma.
Bak.
Vallahi bundan sonra scar teacher olurum.
Tamam ben babamı arıyorum. Ya, Scar Teacher mı? Ya ben babamı arıyorum ya. Bana ne ya? <laughs>